Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Destur ya Hazreti Allah Celle Celaluhu şefaati ya Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Def Muhammedül Emin Kuddise Sırruh. Bismillahirrahmanirrahim. Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nin Makalat adlı kitabından devam ediyoruz. Şeriat kapısı 5. makam bir sonraki sohbette bahsedilecek. 4. makamdayız. Bir kimse iman etti. İman ettiğiyle amel etmek için, inandığı davayı yaşamak için ilim tahsil eyledi. İlim makamını Allah-u Teala Hazretlerinden rahmetle tamam eyleyip kulluğa ram oldu. Bildikleriyle amel etmeye başladı. 4. makamda helalinden kazanmaya ve haramlardan çekinmeye gayret etti. 4. makam o ki terk olarak bilinir. Yani Allah-u Teala Hazretleri rıza ilahisi için onun istemediği şeyi terk etme cüreti bulur. İman etmiş olmasına rağmen çoğu kimse terkte güçlük çeker. Mevla Teala Hazretleri azim ihsan eylesin. Bakara Sure-i Şerifinde Allah Celle Celaluhu alışverişi helal, faizi haram kıldı buyurur. Mevla Teala Hazretleri yolunda sebatkar olanlardan eylesin. Ve bi hurmetil Fatiha.